Ailecek akşam yemeklerimizin vazgeçilmez heyecanı Begüm'ün o günkü sınav başarısı. Sınavların her gün olması ve günlük aynı saatte başlaması öğrenci motivasyonu açısından çok önemli. Ayrıca ertesi gün aynı konudan yeni bir sınav olması öğrenciye başarısını daha da yükseltme fırsatı sunuyor. Öğrendiklerini daha çok pekiştirmesini sağlıyor. Matematik ve İngilizce dersleri için gereken her şey düşünülmüş.
Sitenin tanıtımını ilk izlediğimde herkes gibi ilk dikkatimi çeken özelliği günlük yapılan sınavlar oldu. Matematik konu anlatımı yapılırken kızımız Begüm'ün sevincini, heyecanını gördükten sonra en az günlük sınavlar kadar değerli olduğunu fark ettik. Bilgisayar yazılımı ilave edilerek o kadar güzel bir konu işlenişi hazırlanmış ki gerçekten çok emek harcandığı belli. Öğrenme süreci konu anlatımıyla başlıyor, günlük sınavlarla öğrendiklerini iyice sağlamlaştırıyor. Yeni haftanın konu anlatımını iple çekiyoruz. Emeği geçen herkese teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.